Evet, son beş dakikamız. E, aşıklık geleneği Kayseri'de e, yok denecek kadar az. Biz de e, T V bir ailesi olarak e, Kayseri'nin tek aşıklarını anlatan programını yapıyoruz. Televizyonuyuz yani.
Evet.
E, ozanlarımız, ağıtlarımız, aşıklarımız e, yaparak aslında kültürümüzün içerisinde olan çok değerli insanlarla tanışma fırsatımız da oluyor. Ekranlara da yansıtma imkanımız da oluyor. Kayseri'deki aşıklığa bakacak olursanız aşıklık geleneği Kayseri'de neden yok diyoruz. Sizden sonra ben kapanış yapıp sizin sazınızla inşallah programı noktalayacağız. Buyurun efendim.
Şimdi değerli kardeşim, aşıklık, aşıklık, aşıkları halk nasıl bilir? Necmettin Bey, biliyor musun? Dürüst, cangamasız, lüzumsuzluk yapmayan, tıpkı bir e, Kayseri valisinden nasıl bir kötülük beklenmiyor ise aşıklıktan bu beklenmez. Aşıklarda bunun olması lazım. Şimdi bazı aşık arkadaşlarım belki de işte aşıklara değer veren yok. Hayır hayır. Aşıklara güzel değer veriyorlar. Bir insan önce kendine saygı duyacak, yaptığı işin ne kadar doğru ne kadar yanlış olduğunun farkına varacak. Ondan sonra halkı suçlayacak. Bak bizim bir dernek başkanımız var. Turgut Aydın. Allah onun ömrünü uzun eylesin. İçi dışı bir bir insan. Onun yanında Duran abim var. Duran Aydın. İçi dışı bir insan. Onlar aşıkla, aşıklığı kaynatmak istiyor. Aşıklar kendini kaynatamıyor. Ben aşıklık yapamazsam siz beni zorla kaynatabilir misiniz kurban olayım?
Çuvaldızı kendinize batırıyorsunuz yani.
Tabii. Hiçbir aşık, aşıklık geleneği Kayseri bir Kayseri'ye mahsus değil. Bizim Adana'mızda da. Adam aşık ben biliyorum. Perde arkasına geçtiğin zaman hiç aşık değil. İnsanın içi ve dışı aynı olacak. elli dokuz yaşındayım Necmettin Bey.
Ya olduğun gibi görün ya göründüğün gibi ol diyorsunuz.
Ha, şükür Yaradanıma hiçbir, hiçbir yaratık insanoğlu, televizyonda konuşuyorum. Bu adam da lüzumsuz bir adam yahu. Bu ne biçim bir aşık dedirmedim. Dedirmem inşallah.
Elhamdülillah.
Tüm Türk bayrağının altında yaşayan o dilleri Allah Allah diyenlerin hepsine olsun bu söylediğim türküler. Onlara saygılar, sevgiler öpüyorum.
O zaman ben programı kapatayım, ondan sonra sizinle. Evet sevgili izleyiciler, bir Ozanlarımız, Ağıtlarımız, Aşıklarımız programının sonuna geldik. Biraz önce de bahsettiğim sevgi, sevgili saygıdeğer Aşık Yemliha bugünkü program konuğumuzdu. Biz gerçekten Kayseri'nin tek aşıkları anlatan programımız. Bu programımız her pazartesi günü saat onda T V bir ekranlarında olacak. Gelecek hafta tekrar karşınızda olabilmek ümidiyle şimdilik hoşçakalın. Buyurun efendim.
Narı da sevmiyor balı meyvesi yok kuru çalı. Necmettin Culha'da oğlu sende hakkın helal eyle. Sazım demez ayıpları hüdaya bilir kayıpları. T V birin sahipleri hakkınızı helal eylen. Oturur insanın hası hüdanadan iner süsü. T V birin personeli hakkınızı helal eylen. Seyrettim güneşe aya felek düşürüyor hayat. Can kurban aşık yemlaha sende hakkın helal eyle. Kurbanım aşık yemlaha sende hakkın helal eyle.